Hayriye Mahallesi gençleri jandarma ekiplerine bu zor günlerinde sürpriz hazırladı. Kavga ihbarı yapılınca yola çıkan İnegöl Jandarma Komutanlığı ekipleri mahalle girişinde gençler tarafından meşaleler, dev Türk bayrakları ve sloganlar ile karşılandı. Kısa süreli şaşkınlığın ardından "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları eşliğinde Türk bayrağının altından geçen jandarma, mahalle sakinlerinin şehitler için okuttuğu mevlidi de dinleyip dua etti.
Ya İlahel Alemin, bizlere millet olarak birlik beraberlik içerisinde bu zor günleri atlatmayı, geçirmeyi nasip eyle Allah'ım. Askerimizle, polisimizle, vatandaşımızla, Kürt, Türk, Laz, Çerkez, hangi milletten olursa olsun bu vatanın evladı olduğunu söyleyen herkesi millet olarak birlik beraberlik içerisinde kenetlenebilmeyi ve küffara karşı koyabilmeyi, zafer kazanabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Mahalle sakinleri adına konuşan Hakan Özdemir şunları söyledi.
Evlerinden çıkıp sokağa ne belirsiz duruma girip şehit olan insanlarımız, askerlerimiz, vatandaşlarımız, gazilerimiz nasıl bugün biz savundularsa bundan sonra biz hiçbir zaman bu tür kahpece, şerefsizce, ahlaksızca insan kılığına girmiş, insan denmeyecek bu zatların yaptıkları yanlarına kalmayacak. Biz aniden tepki veren bir toplumuz. Bundan sonra dikkat etsinler, artık gerildik. Her zaman için berabercene biz bunları aramızdan deşifre ederek, gerekirse kendi ellerimizle teslim ederek bunun sonuna geleceğine inanıyoruz. Devletimizin her zaman arkasındayız.